Seyirci koltuğuna hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı dönemlerden seçtiğim 4 etkileyici film önerisi sunacağım. Hazırsanız perdeleri açalım. Aslında bugün bir üçlemeyle başlamak istiyorum. Daha doğrusu üçlemenin son serisi 9 Temmuz 2027 tarihinde vizyona girecek. Bu bölümde 2018'de yayınlanan A Quiet Place, Sessiz Bir Yer, 2020'de yayınlanan A Quiet Place Part 2, Sessiz Bir Yer 2 ve son olarak 2024 yılında gösterime giren bir yan film olarak çekilen A Quiet Place Day 1, Sessiz Bir Yer 1. Günü tavsiye ediyorum. Dünyadaki insan nüfusunun çoğu gürültü yapan her şeye saldıran, işitmeye aşırı duyarlı olan kör yaratıklar tarafından yok edilir. Bilim kurgu, gerilim, korku türündeki bu film serisi işte insanlarla bu yaratıklar arasındaki hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Gerilimi yüksek, bu heyecan dolu 3 film sizi koltuklarınıza yapıştıracak.
I'm just a ticked off hairdresser with a
Son olarak da dram, ilham verici hayat dolu, ağır türünde olan muhteşem bir film öneriyorum size. Ordinary Angels, Sıradan Melekler. Sıradan Melekler, olağanüstü bir gerçek hikayeye dayalıdır. Kentucky'nin küçük bir kasabasında yaşayan amansız mücadeleci Sharon, iki kızı için çok çalışan Dul Ed'le tanışınca hayatı yeniden anlam kazanır.
We don't need to be running around worrying about money and bills right now. I just want to be with my family.
Ed'in en küçük kızı karaciğer naklini beklerken Sharon aileye yardım etmeyi kafasına koyar ve bunun için dağları yerinden oynatır. Böylelikle ortaya ilham verici bir mücadele çıkarken bir mucize gerçekleşir. Bu filmi izlerken gözyaşlarınızı tutamayabilirsiniz.
Michelle will need to fly to the Children's Hospital immediately.
Sizin favoriniz hangisi oldu ya da bu filmlerden izledikleriniz var mı? Yorumlara yazın, görüşlerinizi paylaşın. Beğendiyseniz abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yeni filmlerle yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.